Herkese merhaba. Bugün maddenin hal değişimi deneyini yapacağım. Hazırsanız başlıyorum. Malzemelerimiz buz, kase ve kaynar su. İçinde buzlar olan kasemizi kaynar suyun üstüne dikkatlice yerleştiriyoruz. Kronometremizi başlatıyoruz. Bakın buzlarımız yavaş yavaş dönmeye başladı. Çok az buzumuz kaldı. Tabağın altında oluşan buharlar aşağı damlıyor. Evet, buzlarımız eridi. Hepsi şöyle alalım. Gördüğünüz üzere e, tabağın altında küçük küçük damlacıklar var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.